Her takımı da tebrik eden Başkan Erdoğan, şampiyon Medipol Başakşehir'le birlikte zorlu geçen sezonda mücadeleleriyle futbolun rekabetçi fakat aynı zamanda birleştirici ruhunu yansıtan tüm takımlarımıza da teşekkür ediyorum ifadelerini kullandı. Bu arada ekrana gelen görüntülerde Medipol Başakşehirspor'un şampiyonluk kutlamalarından. Şampiyonluk yolunda önemli bir mücadele veren Trabzonspor ise sahasında ağırladığı Konyaspor'a 4-3 mağlup oldu. Konyaspor böylelikle puanını 36'ya yükselterek ligde kalmayı garantiledi. Ve sezonun son derbisi Dolmabahçe'deydi. Beşiktaş-Fenerbahçe karşılaşmasındaysa gülen taraf Beşiktaş oldu. Siyah beyazlar ligin son derbisinde Sarı lacivertleri 2-0 mağlup etti. Bu arada ligin son sırasında yer alan Ankaragücü Antalyaspor'a 1-0 kaybederek 29 puanda kaldı ve bitime bir hafta kala Süper Lig'e veda etti. Ama Süper Lig'in şampiyonu dediğimiz gibi geride bıraktığımız saat belli oldu. Medipol Başakşehirspor evinde ağırladığı Kayserispor'u 1-0 mağlup etti ve 34 haftalık ligde ligin bitimine bir hafta kala şampiyonluğunu ilan etti ve böylece de bu maçı kazanarak tarihinde ilk kez şampiyonluk ipini göğüslemiş oldu Medipol Başakşehirspor.